Merhaba arkadaşlar, bilbul T V kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir afişte tam ortada üzgün ağlayan bir çocuk silüeti ve bu silüetin hemen üzerinde büyük kırmızı bir yasak anlamına gelen çarpı işareti gördüğünüzü varsayın. Bu görselin yanında herhangi bir yazı olmaksızın izleyiciye iletmek istediği ana mesaj ne olabilir? Evet arkadaşlar, üzgün ağlayan bir çocuk ve üzerinde çarpı yani yasak işareti varsa burada yapacağımız yorum ne olur? Burada arkadaşlar çocuk istismarı, çocuklara zarar vermenin ve çocuk hakları ihlalinin kesinlikle yasaklanması, engellenmesi gerektiği yönünde bir e, mesaj olabilir arkadaşlar. O zaman ne diyelim? Çocuk istismarı, çocuklara zarar verme, çocuk hakları ihlalinin ihlalinin yasaklanması. Evet, geçtik ikinci sorumuz. Aşağıdaki metni okuyunuz. Metnin giriş, gelişme, sonuç bölümlerinin her birini en fazla birer cümleyle özetleyiniz. Şimdi giriş bölümünü okuyalım arkadaşlar. Kitap okuma alışkanlığı zihinsel gelişimin en önemli anahtarlarından biridir. Bu alışkanlık çocukluktan itibaren kazanılması gereken değerli bir beceridir. Buranın özeti arkadaşlar, kitap okuma alışkanlığının zihin gelişimi için ne kadar önemli, değerli beceri olduğunu belirtir. O zaman ne yazalım? Kitap okumanın zihin gelişimine katkısı. Katkısı. Devam edelim. Gelişme bölümüne geçtik. Okumanın kelime dağarcığını zenginleştirdiği, hayal gücünü geliştirdiği, analitik düşünme becerini güçlendirdiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Örneğin düzenli kitap okuyan öğrenciler okumayanlara göre derslerine, derslerinde daha başarılı olurlar ve karmaşık problemleri daha kolay çözerler. Okuma sadece akademik değil, sosyal başarının da kapısını aralar. Burada da arkadaşlar okumanın kelime dağarcığını zenginleştirmesi. Kelime dağarcığının zenginleştirmesine Hayal gücünü geliştirmesine olan vurgusu var. Hayal gücünün gelişimi. Evet, son kısmı okuyalım. Tüm bu nedenler okuma saatlerine daha fazla özen göstermeli, kitapları hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline getirmeliyiz. Burada da arkadaşlar okuma saatlerine daha fazla özen gösterilmesi konusunda bizi uyarıyor. Kitaplarımızın hayatımızın vazgeçilmez parçası yapmamızı söylüyor. Kitapların hayatın vazgeçilmez parçası olduğu. Evet, bu şekilde özetleyebiliriz. Geçtik üçüncü sorumuz. Aşağıdaki dörtlüğü okuyunuz ve soruyu cevaplayınız. Burada arkadaşlar şöyle ayırabiliriz dörtlüklerimizi. Harcımızda güneş doğar. Her an karşımızda mutluluk yayılır çevremizde. Evet. Şu şekilde şuraları ayırabiliriz. Bir fidan yeşerdi yurdumuzda. Dostluk, kardeşlik var harcımızda. Güneş doğar her an karşımızda. Mutluluk yayılır çevremizde. Evet, bu dörtlü nazım birimi ve redifini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar dörtlüğün nazım birimi nedir? Şiirdir. Çünkü burada bir dörtlük var. Her ne kadar yan yana yazılmış olsa da bunun nazım birimi şiirdir. Çünkü burası dört mısradan mısradan oluşur. Redif ise arkadaşlar mızda, mızda, mızda ve mizde kelimeleri arkadaşlar gördüğünüz üzere yurdumuzda, harcımızda, çevremizde kelimelerin sonlarındaki aynı görevli ekler sadece sesçe benzer olduğu için rediftir. Burada da ne dedik? Yurdumuzda, harcımızda, karşımızda kelimelerinin tamamında mızda ekleri redif görevi görür. Evet, burada mızda ekleri redif görevi görür dedik. Geçtik dördüncü sorumuz. Düşünceyi geliştirme yolları. Aşağıdaki bilgilendirici metni okuyunuz. Metinde kullanılan iki farklı düşünceyi geliştirme yolunu bularak adını yazınız. Metinden birer örnekle gösteriniz. Metine bakalım. Ağaç bir kökü, bir gövdesi ve dalları olan uzun ömürlü odunsu bir bitkidir. Okyanuslarımızda her yıl ortalama sekiz milyon ton plastik atığın biriktiğini tahmin edilmektedir. Bu miktar her dakika bir çöp kamyonu dolusu plastiğin denize dökülmesine eşittir. Bu korkunç rakamlar karşısında ünlü çevre aktivisti J Q Customs dediği gibi bildiğimiz tek şey korumamız gereken tek bir dünya olduğu gerçeğidir. Burada kullanılan düşünce geliştirme yolu arkadaşlar nedir? E, tanımlamadır. Çünkü arkadaşlar ağacı tanımlamış. Ağaç bir kökü bir gövdesi dallar olan uzun ömürlü odunsu bir bitkidir demiş. Burada ağaç nedir dediğimizde sorunun cevabını aldığımız için burada ne vardır? Tanımlama vardır. Kullanılan düşünceyi geliştirme yolu bir diğeri ise arkadaşlar sayısal verilerden yararlanma. Sayısal verilerden yararlanmadır. Bunu da nerede görüyoruz, görüyoruz arkadaşlar? Okyanuslarımızda her yıl ortalama sekiz milyon ton plastik atığın biriktiği tahmin edilmektedir diyor. Burada da sayısal bir veri gözün önüne çıkıyor. Geçtik beşinci sorumuz. Doğa sevgisi konulu en az dört cümleden oluşan kısa bir paragraf yazınız. Yazdığınız paragrafta tanımlama, örnekleme, düşünceyi geliştirme yollarını mutlaka kullanınız. Evet, örnek bir paragraf yazalım. Ne olsun? Doğa sevgisi insanın çevresindeki tüm canlılara, doğal güzelliklere karşı duyduğu derin bağlılık, koruma arzusudur. Bu bir arkadaşlar tanımlama oldu. Tanımlama kısmını yazdık. Ne dedik? Doğa sevgisi. Doğa sevgisi insanın çevresindeki tüm canlılara ve doğal güzelliklere karşı doğal güzelliklere karşı duyduğu derin bağlılık ve koruma arzusudur. Koruma arzusudur. Burada bir ne yaptık? Tanımlamayla giriş yaptık. Sonrasında devam edelim. Bu sevgi bir sorumluluk bilinci yaratır. Örneğin bir piknik sonrası çöplerimizi toplayıp yanımızda getirmemiz veya bir orman yangını gördüğümüzde hemen yetkililere haber vermemiz bu sevginin somut göstermesidir. Burada da ne yapmış olduk? Örnekleme yapmış olduk arkadaşlar. Nasıl bitirebiliriz? Unutmamalıyız ki doğa yaşam kaynağımızdır şeklinde paragrafımızı bitirebiliriz. Buradaki neydi? Tanımlamaydı. Örneklendirmemizi de size söylemiş olduk. Siz de notlarınız arasına alırsınız. Geçtik son soru. Aşağıdaki cümlede bulunan yazım ve noktalama hatalarını üç hata varmış. Bularak cümleyi doğru şekilde yeniden yazınız demiş. Şimdi Atatürk'ün deyince arkadaşlar buradaki ün kesme işaretiyle ayrılacak.
Atatürk'ün olacak. Bir diğer hata ise tam tarih verdiği için bize buradaki M harfi büyük olacak. Yani on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'un S'si büyük olacak. Samsun'a çıkışıyla Kurtuluş Savaşı başlar. Evet, burada arkadaşlar M'yi büyük yazdık. Kesme işaretiyle ayırdık. Yine Samsun'un S'sini büyük yazdık. Kesme işaretiyle ayırdık. Kurtuluş Savaşı'nı da yine büyük yazdık. Evet, sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar.